Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz ağaç karadut ağacı. Bakın ne kadar doğal ve ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yakından çekeyim. Arkadaşlar bunun faydaları çok, saymakla bitmez. Karadut. Faydaları gelince bir, antioksidandır. Kanseri riskini azaltır. 2. Kan basıncını dengeler. 3. Kansızlığı önler. 4. Kan şekerini dengeler. 5. Karaciğer ve böbrekleri toksinden arındırır. 6. Soğuk algınlığına ve gribe karşı etkilidir. 7. Kolesterol seviyesini dengeler. 8. Bağışıklık sistemini güçlendirir. 9. Cilt sağlığına iyi gelir. Bugünlük benden bu kadar. İyi günler.